Bütün kadınlarımızın sağlığı için çok çok güzel. Ben öneriyorum gitsinler. En yakın bir sağlık ocağına en azından hiç bilmiyorsalar gidip oradan bilgilensinler. Ben hani tercih ediyorum çünkü benim gözümün önünde benim en yakınım kadın meme kanserinden kaybettik. Çok da gençti gerçekten. Ben çok üzüldüm.
Erken tespitle böyle grip gibi tedavin olur, hayatına kaldığın yerden devam edersin. Her kadının kendi kendine meme muayenesi yapması mutlaka lazım. Bunu kesinlikle unutmayın.
Kontrol etmeyi öğrendik. Kendimize hani nasıl yapacağımızı öğrendik. Neyle baş edeceğimizi öğrendik. Yani bayağı verimli oldu yani. Teşekkür ederiz.
O eğitimde kadının kendisini muayene edebileceğini, kendisinin hani doktoru olabileceğini çok şeyler öğrendik yani. Bilgiler çok önemliydi ve ben bunu çevremdekilere de anlatacağım. Avcılar Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Yani kendisinden çok memnunuz.
Ben teşekkür ediyorum size, hepinize. Bunu düşündüğünüz için daha da iyi oldu. Bütün kadınlara da tercih ediyorum. Gitsinler, sağlıklarına baksınlar yani.